Yeni bir hisse alalım.
Odaş.
Odaş.
Hı hı.
Evet, Odaş'ta 1.4 milyarlık bir sermayeye sahip. Şirket 3 aylık bilançosunda 387 milyon kar açıkladı. Şimdi şöyle bir durum var. Odaş'ta normal şartlarda kar edemiyordu. Daha sonra iştirakinin halka arzı yaşandı ve şu anda uzun zamandır böyle bir karı görmemiştik. Ve hisse senedinde açıkçası Mart ayının son haftasından beri ciddi bir para girişi var. Ve burada yabancı alımlarının da ben takip ettiğim için daha önceden yabancı işlemlerin de yoğun yani yoğunluğunu dikkatimi çekmişti. Ve Mart ayının son haftasından beri hisse senedinde 1.65 direncinin kırılmasıyla birlikte hisse senedinde hızlı bir yukarı hareket yaşandı. Yani yaklaşık olarak 2.70'lere yakın bir fiyat hareketi gördük. Şu an için mevcut fiyat hareketini yani 2.34 seviyesinden kapanmış. 2.34 seviyesine gelirken zirve seviyesinden bir miktar düzeltme içerisinde. Yani yavaş yavaş bir düzeltme hareketi olarak ben şimdilik görüyorum. Bilançosundaki bu iyileşmeyle birlikte hisse senedinde tahmin ediyorum tekrar önceki zirvenin kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü yükselişin devamını yaşama ihtimalimiz oldukça yüksek. Şimdilik bilançodaki olumlu bu duruş hissenin fiyatına yansımaya devam edecek. Dediğim gibi burada 2.30 civarı da bir tavan oluşumu görebiliriz. Arkasından tekrar yeni tepki alımları gelecektir. O 2.70'li seviyeler, 2.65, 2.70'li seviyelerde hisse senedinin yükselişin devam edip etmeyeceğini biraz daha net kestireceğiz. Oradaki direnç seviyelerinin kırılmasıyla birlikte biz hissede tekrar yükseliş hareketini bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi şu an için bir piyasadaki normal hareketlerde olduğu, yani diğer hisselerde olduğu gibi düzeltmesini yaşıyor. Yani o hızlı yükselişlerin 1.65'ten ki direncini kırmasının ardından gelinen yükselişin bir düzeltmesi şu anda yaşanıyor.